Arkadaşlar Shelly'le TÜRKİYE sıralamasındayım. Bunu daha iki üç dakika önce e, gördüm arkadaşlar. Shelly'le TÜRKİYE sıralamasındayım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu benim hesap. altı yüz yetmiş yedi kupa. Arkadaşlar yani yüz doksan beşinci sıradayım. Fazla da değil ama yine de sıralamadayım. Yani çok iyi bir şey arkadaşlar. Ben daha fazla kupa kasıp daha iyi zirvelere çıkacağım yani. Yüze falan çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı çıkacağım yani. Şimdi Colt'a bakalım. Colt'la düşüyorumdur evet. Colt'la hiç bir gıdım bile yaklaşmamışım sıraya. Ee, bununla Bununla da hiç hiç. Ben Bibi'ye bakacağım arkadaşlar. Bibi. Ben şu Bibi'ye bakayım. Bibi Bibi Bibi. Bakalım. Evet. Bibi ile arkadaşlar yaklaşmışım. Bibi ile biraz daha kastığım an sıralamaya giriyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, yani Shelly'le TÜRKİYE sıralamasına girmişim. Ne güzel yani. Mortis'e tıkladım oğlum. altı yüz yirmi beş. Neyse arkadaşlar. E, bayağı iyiyim yani. Shelly'le daha fazla kupa kasacağım arkadaşlar. Siz de böyle kupa kasma falan videolarını istiyorsanız e, abone olup like atın ve arkadaşlar e, e, arkadaşlar bu arada Tik'le videoda kupa kastık Ahmet'le arkadaşlar. E, bir çıkmıştık şeyden, çıkış demiştik. Te-, hep tekrar oyna demiştik. iki üç maç demedik ama sonralardan dedik arkadaşlar, bir çıktım. E, direkt şey oldu arkadaşlar. yüz otuz bir kupa geldi ve yedi bin kupa oldum. Dün de arkadaşlar ku-, e, kupaya şeyini yaptık. Biliyorsunuz. Kutuları açtık kupa yolunda. Bugün arkadaşlar üç büyük kutu açtım. Tabi ikisini e, bir açtım. Diğer bir tane daha geldi, onu da açtım. Hepsi üçünü aynı anda açmadım. Açsaydım belki çıkardı. Ve arkadaşlar e, oranım artmış. üç yüz on olmuş. iki yüz altmış yedi idi. üç yüz on olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz de abone olup like atarsınız artık. Bu emeğin karşılığında abone olup like atmayanın ne diyeyim yani. Neyse görüşürüz. Bay bay.